İnka Savaşçısına Azazil Pususu. Yıldıray Kızıltan. Keyifli dinlemeler. Sönüyor ışığım yavaş yavaş. Yolundan sapan hayalinse uzaklaşıyor gitgide. Fakat halen seçebiliyorum saçlarının sarısını Rıkarasa sara, rıkarasa sara, vurra, vurra, na ena, na ena.
Ne hikmetse, ne hikmetse. Erra, erra,
Ne olur terk etme beni karanlığa, ne olur. Rapunzel'im oluversene, umuda oluversene. Sırtımda Sibirya çölleri, soğuk ölüm.
Umuda.
Göğsümdeyse bilinmeze yükselen tek dişli mamut fosili. Yine de takip ediyorum, okyanusa gider tabelasını nefes, nefese, rakasana, oşaraha, rakasana, oşaraha, redekira, se, a.
Nefese, senefe'e, senefe'e, redekira, se, fenehe, fene.
Ne olur terk etme beni soğuğa. Sıcacık kumlar üzerinde roja, roja.
Playa, playa,
Bekleyiversene çırılçıplak umuda. Tüm kayıp ruhların yakın takibindeyim bu aralar yine. Ki depreşir durur ruhsuzluğumun özlemi kaybettiği ruhuna deliler gibi. Rela kasara dele. E e hurra şura toprağa. Ha. O dilberin altın rengiydi eteği.
Hmm, hmm.
Affet, affet. Sıyırdığımda biraz daha yukarıya, likrası mıydı kolay gelmişliği
Günah, günah.
Yapraksız ağaçlar gibiydi kitabesi güneşin. Yemyeşil değil miydi bu vadiler bir zamanlar? Gri bana kaderi çağrıştırır, sessizliğin kasveti. Öngörülebilir fırtına. Hmm. Güz yağmurlarında saçlarıma dökülsün isterdim oysa yaprakları ağaçların.
Hurra nanna naha, hurra nanna naha, en lurala karataha, ah, karataha,
Şara, in eberaha, şara, in eberaha, en lurala. Ah. Ne olur, ne olur terk etme beni ruhsuzluğa. Ne olur. İnka şalın omuzlarında. Çağırıversene kayıp ruhumu can seanslarında umuda.
Notafor. Her sabah bir ceylan uyanır steplerde. Daha hızlı koşması gerektiğini bilir en hızlı aslandan. Dişlenerek ölecektir.
Dişe, dişe.
Her sabah, her sabah bir aslan uyanır steplerde. Daha hızlı koşması gerektiğini bilir en hızlı ceylandan. Hmm. Rara na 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 ruha na na. Rara na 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 na. Açlıktan ölecektir. Yoksa. Güneş doğar doğmaz koşmaya başlamanız gerekir steplerde. Hmm, Voranatsaraha. Çöle. Nana kasa azazi. Dinlediğiniz için teşekkürler. Çok çok. Mersi bir an. Eyvallah. Na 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 na. Na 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 na.